Merhaba arkadaşlar. Yeni eğitim öğretim yılı yakın zamanda başlayacak. Hepiniz tercihlerinizi yaptınız. Tercih sonuçları açıklandı. Umarım hepiniz istediğiniz bölümlere, istediğiniz üniversitelere yerleşmişsinizdir. Yerleşen arkadaşları öncelikle tebrik ediyorum. Bugün diş hekimliği kazanan arkadaşlarıma birkaç tane tavsiyem olacak. İlk tavsiyem şu: teorik derslerinizi asla hafife almayın. Bu temel bilgiler ileride yapacağınız tüm tedavilerin altyapısını oluşturacak. İkinci tavsiyem, klinik deneyim fırsatlarını kaçırmayın. Ne kadar çok pratik yaparsanız kendinize olan güveniniz o kadar artacaktır. Ve en önemlisi hastalarla olan iletişim becerinizi mutlaka geliştirin. Çünkü iyi bir diş hekimi sadece tedavi eden değil, aynı zamanda hastasına güven veren ve onu anlayabilen kişidir. Zaman zaman zorlandığınızı hissedebilirsiniz ama unutmayın, emeklerinizin karşılığında insanların hayatına dokunan, onların gülüşlerini değiştiren bir meslek sizi bekliyor. Hepinize gönülden başarılar diliyorum.